Faiz artınca enflasyon düşmezmişi de bir kez daha gördük. Faizin hatta enflasyona artı etkisi vardır. Faiz enflasyonu yükseltir. Bu kesin kural. Enflasyonu düşürmek için faiz artırılmaz. Faiz başka sebeplerden dolayı arttırılır. Başka bir şey daha gördük. Bu raporda da gördük. Tecrübe de ettik. Ticarete siyasi müdahalenin siyasi bedeli oluyormuş. Çok söyledik bunu. Ticarete siyasi bir müdahale olmaz. Olduğu anda bunun bedeli siyasi olur. Bak çok basit bir örneğini vereyim size. Poşet var ya poşet. Hatırlayın. 25 kuruş poşet parası yüzünden seçim kaybedildi İstanbul'da, değil mi? Bir poşete indirgendi mesele. Karşımızda nasıl durum var? Bir poşete indirgeniyor yani mesele. Bu gerçek olabilir mi diye olmadan önce söyleseydi biri, yani çevre şartlarından faydalanmak için, poşet kullanımını azaltmak için, bir ticari kar olarak değil, sadece poşet kullanımını azaltıp çevreyi korumak için poşete bir 25 kuruş ücret konulsa bundan dolayı kaybedilir mi diye sorulsa saçmalama dersin, değil mi? Öyle değil ama. Nasıl oldu? Burada ne çıkıyor biliyor musunuz? Ticarete siyasi müdahalenin siyasi bedeli oluyor. Bu aynı şekilde işte hadi bakalım market kuralım, marketlerle rekabet etsin devlet. Bir, edemiyor. Edemezdi zaten yani. Mümkün değil. Çünkü devlet aklıyla, memur zihniyetiyle, bürokrasiyle herhangi bir şekilde ortaya bir katma değer çıkması, bir fayda oluşması imkansızdır. Bunu daha önce hiçbir devlet başaramamış. Tamamen bürokratlardan oluşan bir kadroyla market yapacaksın ve ucuza domates salçası satacaksın. Bu kağıt üzerinde eğlenceli, pratikte imkansız bir şeydir. Üstelik ticarete siyasi müdahaledir ve ticarete siyasi müdahalenin de siyasi bedeli olur. Biz bu raporda bunu da gördük. Bugün itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cevdet Yılmaz gerçekten Türkiye'nin ihtiyacı olan, gayet gerçekçi, gayet yüksek. Bak mesela şey gitti, TÜİK'in enflasyon açıkladığı rakam ENAG'ın üzerinde. Ben buradan ne anlıyorum biliyor musunuz? Çok ayağı yere basan, çok gerçekçi, hedefleri çok ciddi. 2026'da gerçekten Türkiye'yi kalıcı olarak bir sürü meselesini çözmüş. Cari açık, üretim, katma değer, ihracat, gelir dağılımı gibi birçok meselede bunları kalıcı olarak çözmüş. Uzun vadeli 50 ile 50 yıllar gibi şeylerin planlanabildiği refah düzeyini yükseltmiş bir Türkiye hedefleniyor. Şimdi burada bizim üzerimize düşen bir şey var. Çok sıkı durmamız lazım. Burada gerçekten harcama kontrolü yapmamız lazım. Gerçekten dolarizasyondan çıkmamız lazım. Bak dolarize olmaya da gerek kalmadı artık. Rakamları da açıkladı devlet. Diyor ki bu kadar olacak dolar. Tamam, belli her şey. Şimdi dolayısıyla bizim ve şu lansman tahtaya yeni çıkan şirket tuzakları kuruluyor ya şu anda. Çorba parası çıkartırız hevesiyle 667 bin mi 676 bin insan mı ne sıfırdan borsaya girmişler. Niye girmişler?
Yeni çıkan kağıtları hemen çıkış fiyatından alıp yükselecek ya bir süre. Ondan sonra da bunu kar için satarız, oradan da çorba parası çıkartırız diye giriş yapmışlar. Bak bu ciddi bir zarara sebep olacak insanlarda. Bunu bu kafayla yürüyen insanlarda çok ciddi bir batışa sebep olacak. Bu tip tuzaklarda düşmeden, dolarize olmadan, gerçek üretime, gerçek ihracata, gerçek katma değere, gerçek markalaşmaya yönelen bir ekonomi anlayışıyla bizim ihracat kompozisyonumuzun da değiştiği, ihracat aklımızın da değiştiği, parayla olan ilişkimizin de düzeldiği, parada sömürge ahlakından çıkıp gerçekten paranın sahibi olan bir ahlaka dönüştüğümüz bir zihin devrimine de ihtiyaç var. Bu OVP'nin başarılıya ulaşabilmesi için. Dolayısıyla son söz olarak döviz satarak dövize müdahale etmekten de vazgeçmiş görünüyor şu anda devlet. Son tahlilde bu OVP bizim açımızdan çözüm yönteminden daha büyük anlamı itibariyle çok çarpıcı, çok gerçekçi bir röntgen olarak ortaya çıkıyor. İyi bir OVP. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin yani.